Google Sheets'te ya da Excel'de iki tane faiz oranı fonksiyonu olduğunu görürsünüz. Bir tanesini az önce inceledik. Rate fonksiyonu. Yani faiz alt oranı fonksiyonu. Bir de elimizde böyle bir faiz oranı fonksiyonu var. Bu da int rate. Int rate fonksiyonu bir yatırımın belirli bir fiyata alınıp başka bir fiyata satıldığında oluşan efektif faiz oranını bize döndürür. Dikkat edin, nominal bir faiz oranı burada beklemiyoruz. Efektif, yani etkin faiz oranı diyelim. Bu da tabii yatırımın kendi sağladığı faiz ve kar paylarını hesaba katmadan bir hesaplama yapmamızı sağlıyor. Örneğe dönecek olursak yatırım tarihi, yatırım satış tarihi, satın alındığı fiyat, satış fiyatı gibi bazı parametrelerimiz var. Ha bir de biz buna şunu ekliyoruz tabii ki, gün sayım yöntemini ekliyoruz. Artık gün sayım yönteminden çok fazla <laughs> bahsetmeyeceğim çünkü önceki derslerde çok fazla bahsettik. Biliyorsunuz 0'dan 4'e kadar toplamda 5 tane gün sayım temeli vardı. Bunlardan bir tanesini kullanıyorsunuz. Şimdi geleceğim ben faiz oranı fonksiyonunu burada açacağım. En altta hemen bunu açıyorum. Faiz tutarını açtım tabii yanlışlıkla, hemen bunu sileceğim ve faiz oranı fonksiyonunu açacağım. Önce bana tabii satın alma tarihini soruyor. 1-1-2010'da bir yatırım yapılmış. Atıyorum bir şirket kurulmuş. Artık buna ne derseniz, yani sizin cebinizden çıkan bir meblağ almış ve bunun karşılığında siz bir yatırım yapmışsınız. Noktalı virgül. Satış tarihi, yaptığınız bu yatırımı bir kişiye satıyorsunuz. Bunun da satış tarihi 2019. Tamam. Noktalı virgülü bıraktık. Siz burayı alırken ya da bir değeri alırken ne kadar aldınız? 6000 liraya aldınız. Şimdi satıyorsunuz. Satarken ne kadara satacaksınız karşınızdakine? 7700'e satacaksınız. Peki siz bundan ne kadarlık bir faiz getirisi elde ettiniz? Hemen bunu bulmak için Enter'a basmamız yeterli. Hemen bunu isterseniz gelin buradan yüzde cinsine çevirelim ve %2,93'lük bir değer, faiz değeri diyelim. Kazandığımızı görelim. Faiz oranı kazandığımızı görelim. Int rate fonksiyonu da bu şekilde kullanılıyordu. Sonraki fonksiyonlarımız artık yine faiz üzerine olacak ama ondan önce bir GD program fonksiyonu araya giriyor. Onu inceleyelim. Ondan sonra faizlere devam edeceğiz.